Sırada ne var? Sırada tabii ki teraziler var.
Tabii ki terazilerimiz var.
Sevgili terazi, bu hafta sen mavi dolunaydan nasıl etkileniyorsun? Aşk hayatın mı, iş hayatın mı yoksa sağlığın mı? Şimdi sağlıkta da tek yıldız eksik, parada da, aşkta da.
Hı hı.
Nereden istersen başla.
Tamam, peki. Önce başlıklarımızı okuyayım. Özellikle terazilerin hayatında önemli değişiklikler olabilir. Sosyal çevrenizle ilgili ilginç gelişmeler olabilir. Duygularınızı tartmanız gereken bir süreçtesiniz demişim başlık olarak.
Hayatındaki önemli değişiklikler hangi konuda?
Şimdi anlatacağım. Öncelikle sevgili teraziler ve yükselen teraziler, bu yeni hafta biraz huzursuz, gergin olarak giriş yapmış olabilirsiniz. Ama hangi konularda? İşte birlikte çalıştığınız iş arkadaşlarınız, efendim, ya da işte birlikte ortaklaşa çalıştığınız iş ortağınızla ilgili ya da sosyal çevrenizdeki arkadaşlıklarınızla alakalı. Başkalarının sizin hakkınızda ne düşündüğü bu hafta sizin zihninizi, bilinçaltınızı fazla meşgul edebilir. Bu durumda sizi acaba ben çevre mi değiştirsem, acaba ben arkadaşlık ortamlarımı değiştirsem gibi değişimler yapmaya zorunlu tutabilir. Şimdi gerçekten hep istediğiniz ve bir türlü gerçekleştiremediğiniz çevresel bir değişim duygusu ve düşüncesi içindeyseniz, bir terazi burcu olarak ve yükseleni terazi olan bir birey olarak o zaman değişim yapabilirsiniz. Ama birdenbire ben bu çevreden sıkıldım, ben bu işten sıkıldım, ben bu hayattan sıkıldım diye bu sabah uykudan kalkıp ev değiştirmeye kalkarsanız pişman olursunuz. Bu sabah uykudan kalkıp arkadaş çevrenizi değiştirmek isterseniz yine pişman olursunuz.
Yani duygular değişebilir, kararlar hızlı verilebilir ama doğru zaman değil diyorsun.
Ve pişmanlıklar olabilir.
Peki.
Ama daha önceden isteyip de bir türlü gerçekleştirmeye cesaret gösteremiyorsa çevrede değiştirebilir, evde değiştirebilir, işte değiştirebilir. Bir anda bu sabah uykudan uyanıp ki yazın bize bir terazi olarak ben bu çevreden sıkıldım, ben bu evden sıkıldım, ben bu işten sıkıldım moduyla hayata başladıysanız oturun oturduğunuz yerde, pişman olmamak için. Aynı zamanda yoksa büyük gerginlikler yaşayabilirler. Aynı zamanda kimsenin, aynı zamanda
Teraziler. Duydunuz, bu hafta büyük bir gerginlik haftası.
duygularınızı çok tartmanız gerekiyor aşk hayatınızda.
Ne gibi?
Şimdi evli olanlar, ilişkisi olanlar genelde ilişkilerinde bazı gerginlikler yaşayabilirler. Bunları da arkadaşlarıyla paylaşabilirler. Arkadaşlarının onları yanlış yönlendirmesine, dolduruş yapmasına da neden olabilirler. Dolayısıyla benim terazilere tavsiyem, kimsenin dolduruşuna bu hafta siz siz olun gelmeyin. Kendi kendinizi de doldurmayın ama. Mümkün olduğunca buna özen gösterin.
İş ve kariyer hayatınızda bazı şeyler istediğiniz gibi yolunda gitmeyebilir. Parasal konularda zorlandığınız bir dönemi geride bırakacaksınız sabırlı olduğunuz takdirde. İş ve kariyer alanlarınızda ise sürpriz gelişmeler yaşamak istiyorsanız, yeni anlaşma ve sözleşmeler yapacaksanız, gezegenlerin kombinasyonundan dolayı imzalayacağınız evrakları, belgeleri bir kez daha okuyun, bir kez daha okuyun.
Süper.
Uzun bir süredir işle ilgili, ortaklıkla ilgili, anlaşmalarla ilgili bir proje üzerinde çalışan bir terazi burcuysanız tabii ki imza atabilirsiniz. Tabii ki sözleşme imzalayabilirsiniz. Tabii ki anlaşma yapabilirsiniz. Ama gezegen kombinasyonları, dolunayın verdiği enerji, Merkür'ün gerilemesi, Mars'ın gerilemesi küçücük bir ayrıntıyı göz ardı ettiğinizde pişmanlık yaşamanıza neden olabilir. O yüzden lütfen dengeli, dikkatli olmaya özen gösterin.
Hı hı.
Hatta hafta boyunca her konuda duygularınızı, düşüncelerinizi, kararlarınızı dengeleyerek yaşamda ilerleyip yol almaya özen gösterin. Aşk hayatınızda kimseyi kimseye şikayet etmeyin. Kalbi boş olan bir terazi burcuysanız mümkün olduğunca sizi mutlu edebilecek partneri imgeleyin. İmgelemek ne demek? Hayal etmek demek.
Düşün.
Düşün, nasıl bir ilişki istiyorsun? Senin ruhun nasıl bir beraberliğe ihtiyaç duyuyor? Erkek bir terazi burcuysanız ve bir beraberliğiniz varsa partnerinize asla yalan söylemeyin. Yalanın ne siyahı vardır, ne beyazı vardır, ne pembesi vardır.
Yalan yalandır.
Yalan yalandır. Büyüğü de yoktur, küçüğü de yoktur.
Yakalanırsan diyorsun bu süreçte
Valla zaten yalan söylemişse bir terazi, yalan söylüyorsa hala belki tesadüf diyorsunuz. Bu hayatta tesadüf diye bir şey yoktur. Bir terazi erkeği olarak bir anda bizi açtınız ve izliyorsunuz. Hemen tövbeden gelin, bütün yanlışlarınızdan arının. Aman Allah'ım, yoksa kimseye bir şey yapmadım, ne yaptıysam kendime yaptım diyebilirsiniz. Yani bu dolunay öyle bir çarpar ki sizi, eyvahlar olsun demek istemiyorsanız yalanın beyazından da pembesinden de siyahından da bu hafta değil ömür boyu uzaklaşın.
uzak durun. Peki.
Kesinlikle. Benim bu hafta terazilere spotum hayır yok.
Sağlıkla ilgili ekleyeceğim var mı?
Benim terazilere bu hafta uyarım spot olarak ben sağlıklıyım, dikkatliyim ve güvendeyim. Spotunu daima ruhlarına, bilinçaltlarına tekrarlasınlar.
Evet. Sağlıklıyım, dikkatliyim ve güvendeyim.
Kesinlikle.
Sevgili terazilerin bu haftaki spotu. Sırada ne var?